Tesisleri biz çok beğeniyoruz. Sürekli geliyoruz. Aileler var. Harika bir ortam. Hizmet çok kaliteli, nezih. Hiçbir şekilde beklemiyoruz hiçbir zaman. Biz çok beğeniyoruz belediyenin tesislerini. Ailecek tercih ediyoruz. Fiyatlar da dışarıya göre gayet ortalama güzel. Menüler kaliteli, seçenekler çok fazla. Özellikle tatlılarda, yemeklerde ona keza. Hele bir balyonoz tost var. O çok güzel. <laughs>
Çay içmek için geldik. Çok nefis. Çay içtiğimiz yer güzel. Artı fiyat da güzel. Tebrik ederim. Başarılar diliyorum. Başta belediye başkanımıza teşekkür ederim diyorum. Gerçekten böyle bir Kocaeli'de böyle bir yerin oluşu biz mutlu olduk. Uygun fiyatlarla da vatandaş halk da istifade ediyor.
Geliyoruz her zaman burada arkadaşlarla gün yaptığımızda ya da doğum günü yaptığımızda falan burada toplanıyoruz. Personel ailemiz gibi oldu. Hepsinin ilgisi, alakası çok güzel. Rahat ediyoruz burada, yani ikinci evimiz gibi. Sürekli geliyoruz. Fiyatlar da gayet iyi.
Biz Gölcük'ten 11 tane muhtar buradayız. Burada belediye, Büyükşehir Belediyesi tesisleri için geldik. Orada kalıyorduk. Dedik sahilimizi dolaşalım. Sahilimiz çok güzel. Ama dedik gelin şurada deniz kenarında bir çay içelim. Yani bir kere çay çok süper. Ben zevk alarak içtim. Çayı seçerim özellikle. İkincisi menüye baktık, fiyatlara baktık. Şimdi ben fotoğrafını çektim, Gölcük'e götürüp göstereceğim bunlara. Fiyat nasıl olurmuş diye. Gerçekten tebrik ediyorum. Gönülden kutluyorum. Ve herkese de tavsiye edeceğim yani burasını. Örnek olarak da Gölcük'te göstereceğim. Biz ilgiden, her şey için teşekkür ediyoruz. Fiyatlar konusunda bir kere daha teşekkür ediyoruz.
Açıkçası Darıca'daki bütün belediye tesisleri olsun biz çok memnunuz. Yani her fırsat bulduğumuzda geliyoruz çünkü fiyatları hem diğer dışarıdaki kafelere göre çok uygun ve ortam olarak çok temiz, nezih, rahatlıkla oturup arkadaşlarımızla gelip yemek yiyebileceğimiz ve kahvaltımızı yapabileceğimiz bir yer. Yani hijyen olarak mesela lavaboları olsun, işte kafenin içi olsun, güler yüz mesela Hilal Kafe için güler yüzü çok tavsiye ediyoruz, yani çok memnunuz bu konuda. Sürekli geldiğimiz, devamlı geldiğimiz bir yer öğretmen arkadaşımla beraber. Çok memnunuz. Belediye başkanımıza da çok teşekkür ederiz. Böyle imkanlar sağladığı için bize. Anadolu Burger. <laughs> Çok lezzetli, hem doyurucu. Yani doya doya yiyoruz.
Valla öncelikle belediye başkanımıza teşekkür ederim. Eşim de kendisi Halide Edip İlkokul Müdürü. O da öğretmenlerimizi, diğer arkadaşlarını devam tavsiye edip getirdiği yerimiz, belediye yemek yerimiz. Biz çok memnunuz. Hijyen konusunda olsun, yiyecek konusunda olsun, garsonlarımız, içeridekiler hepsi çok iyiler.